Bodrum'da tatil tüm hızıyla devam ederken vatandaşın tatil nabzını yine Show T V tuttu. İşte birbirinden eğlenceli görüntülerle Bodrum'dan tatil manzaraları.
Su sporlarıyla eğlenceli anlar yaşayanlar. Dünyanın dört yanından Bodrum'u tercih edenler.
Kesinlikle yazın burayı tercih ederim yani Paris'e göre.
Tatilin başkenti Bodrum'da bebekler bile jet ski yapıyor. Tatildeyken yaz sporları ilgi görüyor. Bu yazın favori deniz sporu subboard.
You make me feel like we can take off anywhere. So let's dive drinks in from Spain.
Kolay gibi görünen ama denge isteyen bir aktivite subboard. Ama izlemesi ve becerebilenlere kullanması oldukça zevkli.
Spain. Get hot like the night in L A. 'Cause I'm missing the way that you taste, yeah. I can't wait, I can't wait, I can't wait to touch down and turn the lights low. Baby, come round and take off your clothes. 'Cause I'm missing the way that we roll, yeah. I can't wait, I can't wait for you, my weekend. Love, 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 weekend. Love, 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 weekend.
Subboard deneyimi yaşamak için Paris'ten Bodrum'a gelen bu genç kız henüz yolun başında. Ayakta kullanmayı başaramayınca oturarak yaşıyor bu deneyimi.
To hold up the walls, I'm going deeper, deeper, deep in the bathroom stalls, a different creature, yeah. Why walk when you can crawl? Don't need no preacher teaching. Monday doesn't matter at all. No, start again, shut the blinds. I swear the rhythm about to save.
Paris'ten Bodrum'a gelen Selen'e subboard deneyiminin ardından Paris mi Bodrum mu diye sormazsak olmaz.
Kesinlikle yazın burayı tercih ederim yani Paris'e göre. Ee, Paris daha çok kışın güzel ama yazın ben Bodrum'u tercih ederim.
Me, baby, this might be new to you. This thing might be new to you, but if you like.
Bodrum'da denize subboard yapılırken karada masa tenisi ve beach voley tercih ediliyor.
Bram, badam, badam. Ahora lo único que te pido es que saque tu bandera, dera. Te lo digo muy rápido, no estoy aquí para romperme la cabeza, besa. Sabe que muy bien para la mente, bailar un concepto muy simple. A mí me gusta rápidamente. Baby, siente fuerte cuando digo no te preocupas, lo digo en francés.
Bodrum sıcağına meydan okuyan gençler daha fazla terlemeyi de göze alarak su sporları tercih ediyor.
Lights, they shine so bright like we're on the moon. I don't wanna dance another beat, no, unless it's with you.
Bodrum'da bebekler bile jet ski tutkunu. Henüz kullanmasa da minik bebek jet ski üstünde çok mutlu.
Evet, yavaş yavaş alıştırıyoruz.
Nasıl, arası iyi mi?
Güzel, evet, denizi çok seviyor. Ee, mekanikleri de çok seviyor, jet ski, tekne falan. Süremese de şu an binebiliyoruz yani.
Kaç aylık?
Ee, dokuz buçuk on aylık.
Now I'm gone.
Yalıkavak'ı tercih eden tatilciler İstanbul'un sıcağından kaçıp gelmiş Bodrum'a.
Gerçekten çok sıcak. İstanbul çekilmiyordu. Bodrum bizi kurtardı şu an. Ya Bodrum'da bence insanların rahat olması, istediğimiz gibi gezip dolaşabilmek, trafik olmaması nispeten İstanbul'a göre gayet iyi.
Bodrum pek çok tatilci için bir tatil geleneği haline gelmiş durumda.
Ya açık konuşmak gerekirse artık bir geleneğe dönüştü. Yani her sene arkadaşlarla geliyoruz buraya. Her sene aynı yerde kalıyoruz. E, aynı yerlere uğruyoruz. O yüzden o geleneği devam ettirmek istiyorum.
Alışkanlık mı?
Ay, alışkanlık yani. Bo- bir, bu yaz Bodrum'a gitmen olmaz diyorsun yani.